Kontlar diyarına büyük saldırı! Önce yıldırım tabii ki de. <laughs> Sonra barbarları doyuyor. Arkasından okçuları verecek şimdi. Okçular da hazır. Şu an topları yok etmek üzereler. Arkasından ejderhaları salıyor. Ejderhalar o da ne? Klan kalesi çıktı. Arkasından hemen klan kalesine takviye yaptı. Ejderhalar şu an klan kalesiyle boğuşamıyor. Biri gebermek üzere. Biri gebermek üzere. Arkasından yine okçu barbarları saldı. Arka bölgeden, ön noktadan da barbarları verdi şu an. Ejderha, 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 ejderha altın deposuna yöneldi, ölmek üzere. Geberdi. Ama o da ne?
Surprise, motherfucker.
Barbarlar! Bomba! Şu an havan topları da atmaya başladı. Hop! Güm! Hop! Güm! <laughs> %40 oldu. Barbarları salacak. %50 almaya çalışacak. Almaya çalışacak ama çalışıyor. Çalışıyor. <laughs> Güm! Sonda okçular atıyor. Okçular arkadan %50 alabilecek mi? Alamadı. Alamadı. <laughs>